Videomun sahte olduğunu nasıl düşünebilirsin? Sahte mi? Bugün ne kadar gerçek olduğunu göstereceğim. Araba anahtarlarınızı çıkarın. Onu lensin tabanıyla hizalayın. Yukarı doğru kaldırın. Gördünüz mü? Kırık lensleri çıkarabilirsiniz. Sonra birkaç dolara bir otoparça mağazasından yeni lensler aldım. Lensleri böylece tabanla hizalayın. Sonra içeri doğru bastırın. Bir tık sesi duyduğunuzda yeni cam takılmış demektir. Eğer silecekler camı temizlemiyorsa bir bakın. Bu küçük siyah noktayı basılı tutun. Sonra yukarı çekin. Bu eski silecek bıçağını çıkarabilirsiniz. Sonra aynı modelden bir tane satın alın. Yeni silecek bıçağını buraya hizalayın ve yukarıdan aşağıya bastırın. Yeni silecek bıçağı şimdi takıldı. Araba anahtarının pili bitti ve kapıyı açamıyor. Anahtarın boşluğunu takip edelim. Kapağı aç. İçinde şarj olmayan eski pilleri çıkarın. Sonra 1 dolar daha harcayarak yeni bir pil alın. İçine yerleştirin. Tamam, kapağı kapatın. Tamam, şimdi deneyelim. Bak, araba kapısı açılabiliyor. Klimayı açarsan hava çok az ve kötü kokuyor. Gel ve bak. Torpido gözünü açalım. Üstte iki küçük düğme var. Ellerinizle yukarı kaldırın. Torpido gözü aşağıya inebilir. Sonra içerideki kapağı çıkarın. Bu şekilde eski klima filtre elemanını çıkarabilirsiniz. Vay, ne kadar kirli. Klimanın neden koktuğu belli oldu. Otomobil yedek parça mağazasından birkaç dolara yeni bir tane alırsınız. Sonra değiştirin ve sorun çözülür. Bu parçaları değiştirmek gerçekten kolay, değil mi? Beni takip edin ve her gün arabalar hakkında bilgi edinin.